Bak bak buraya yapıyoruz da. Bir toprak kayması falan oldu.
Gördüğünüz gibi. Evet, arkadaşımız itinayla kazıyor, görüyorsunuz. Arkadaşlar, çamımızı gördüğünüz gibi e, torbamızın bir kenarını bu şekilde kesiyoruz. Gömerken toprak dağılmasın diye her iki tarafı kesmiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu bu şekilde yerleştirdik. Şimdi etrafına toprağı toprağı dağıtmadan yerleştiriyoruz. Ve kazdığımız toprağı geri ite-, itiliyoruz. Heh. Bu şekilde e, toprağın aynı dibine tam basma. Dibine tam basmıyoruz ki şey dağılmasın diye. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çok güzel bir çam ekmiş, ekimi gördünüz. Şimdi sırasıyla bütün bu çamları tek tek ekeceğiz.
Biraz yamuk mu oldu?
Alttan başlasan daha iyi. Şey olur. Tamam. Tamam. Çek. Bir daha çek. Tamam. Şimdi, şimdi ben evet. Hah, biraz bu, bu, bu tarafa şey yapacağım. Tamam. Kokunu dağıtmayacaksın, tamam mı? O kokuyu. Su tutması için de birazcık bekle. Önüne toprak çok iyi olur. Bu tarafa çıkıyoruz. Bakın öyle.
Nasıl
Bu tarafa çevirsene şeyini. Tam tersi.
Şöyle mi?
Heh, aynen. Bakayım.
Bu noktayı dağıtmıyoruz. Toprağımızı bu şekilde yerleştiriyoruz.
Aa, çam düz olmadı.
İşte bunu soruyoruz. Gökdeniz gel. Dibine basmayacak şey. Sistem bu işte. Bunu diyorum sana. Tamam mıyız? Tamam. Bırak. Şöyle.
Şarkıyı kapat.
Kamerayı nereye tut?
Evet arkadaşlar, çamlarımı, ek, çam fidelerimizi ekmiş bulunmaktayız. Ee, her sene Mart Nisan aylarında bu çamları ekmek faydalı olur. Ee, doğaya bir katkımız olsun diye eklemiş bulun, bu çamları ekmiş bulunmaktayız. Ee, bir dahaki videomuzda buluşmak ümidiyle sevgiyle kalın.